Bir sıkıntı olmazsa yapacağız. O zaman başlıyorum videoya.
İnşallah inşallah.
Canlar ciğerler. Bir yorumlayalım bakalım neler oluyormuş. Bir bakalım.
Evet, kesinlikle.
Ünlü dünyasında taciz şoku diye bir şey. Öncelikle ya da neyse videodan sonra söyleyeyim ben fikrimi. İzleyelim kesmeden.
Türkiye'de patlayan Me Too hareketiyle birlikte özellikle ünlü camiada kadınlar daha öncesinde yaşadıkları T olaylarını bir bir ifşa etmeye başladılar. Kaan Sezyum, Mesut Süre, Tayanç Ayaydın gibi isimler iddiaların odağındaydı. Me Too dediğimiz hareket Harvey Weinstein skandalıyla dünya çapında bir dalgaya dönüşmüştü ve ilk olarak Amerika'da başlamıştı. Milyonlarca kadın kendi yaşadıkları T olaylarını sosyal medyada Me Too yani ben de diyerek paylaştı. Tabii Türkiye gibi hem hukuken karşılık bulamadığın hem de böyle olayların toplumsal bir bilinç yaratmadığı ülkelerde böyle bir hareketin başlaması değerliydi. Ancak akıllara hangisi gerçek, hangisi değil ya da T olayını nasıl tanımlayabiliriz gibi sorular geldi. Önce olay olay başlayacağım ve şunu da belirtmek istiyorum. Eğer kişi suçlamayı kabul etmemişse ve bunu hukuki yönden kanıtlayabileceğimiz bir argüman yoksa burada hiç kimseyi doğrudan suçlamayacağımı peşinen söyleyeyim. İlk olaylar Mesut Süre ile patladı. Birden bazı kadınlar sosyal medya üzerinden komedyen ve podcast sunucusu Mesut Süre'nin kendilerine yönelik
Sadece hemcinslerimden tek bir ricam var. Rahatsız olduğunuz yerlerde kibarlık olsun diye ayıp olmasın diye durmayın. Sahne önü olabilir, bir zamanlar fanı olduğunuz insan olabilir. Bağırın, sessiz kalmayın ve kondurun. Ne yazık ki. Ee, bir de içinde bulunan biri olarak tüm ekibi onu biliyordu aslında. Kulise beni yalnız olması, ekibin buna hazır olması vesaire. O yüzden mümkün olduğunca radyo dinlemeyin. Filmini, programını izlemeyin. Ee, çok bir kere izlemişimdir bu adamı bu arada. Dostlar, öncelikle hemen arada, arayı unutmadan şöyle bir şey söyleyeyim.
T girişiminde bulunduğunu ileri sürdü. İddiaların ardından Mesut Süre'nin sunduğu İlişki Testi adlı YouTube programı iptal edildi. Mesut Süre de bunun bir itibar suikastı olduğunu söyledi ve suçlamaların tamamen
Dün geceden beri yaşadığım durumun hala şokundayım. Öncelikle belirtmeliyim ki şahsıma itham edilen suçlamaların tamamı gerçek dışıdır. Sosyal medya mahkemeleri sayesinde bir anda lince uğradım. Gerçek hayattaki ailem, dostlarım, arkadaşlarım içime kaçtı yemin ederim. Ee, yıllardır beni izleyen insanlar böyle bir konuda ne kadar hassas olduğumu bilirler. Bu yapılan bir ifşa değil, itibar suikastidir. Kişiliğime, mesleğime ve itibarıma yapılan bu haksız eylemlere karşı hemen tüm hukuki yollara başvuracağımı bildiririm.
gerçek dışı olduğunu belirtti. Buraları hızlı geçeceğim, sonra detaylara gireceğiz. Akabinde oyuncu Doğa Lara Akkaya iki bin yirmi ikide aynı dizide rol aldığı Tayanç Ayaydın'ın kendisine attığı mesajları paylaştı. Sürekli beni sözlü ve yazılı olarak T etti, set bitti bunları yazdı şeklinde bir takım mesajlar var. Adamın evli olduğu da biliniyor. Fakat tabii ki mesajları burada sizlere gösteremeyeceğim gizlilik kuralları gereği. Kendisi de düşüncesiz davranmış olabilirim ama kimseyi T etmedim şeklinde bir açıklamada bulundu. Sonrasında Kaan Sezyum hakkında da T iddiası ortaya atıldı fakat bu sefer yalanlama
Abi istemiyorsa taciz oluyor
Bir şey
gelmedi.
maalesef.
soracağım.
Kaan Sezyum
Hı.
T etmek
yaşattıklarından dolayı çok pişman
Ne?
ne oluyor? T etmek ne anlama geliyor lan?
Şey işte.
T etmek.
Yazın.
Ha.
Bir dakika yazıyorum.
Oğlum başlığı görmüyor musun Samet? <laughs>
Ha, pardon, tamam.
Ha, başlıktaki şey işte.
olduğunu ve üzgün olduğunu söyledi.
Galiba ben de söyleyemiyorum.
Hatta olay sonrasında davranış bozukluklarını gidermek ve bu tür rahatsızlıkları çevresine, kendine de yaşatmamak için
Ya söyleyebiliyorum ben ya, taciz işte. YouTube'da yasak.
Ha, anladım.
psikolojik destek almaya başladığını söyledi. Tabi Bir Gün gazetesi T
Ben de diyorum niye öyle bir
Hemen okuyalım.
kendine de yaşatmamak
Öncelikle yaşattıklarımdan ötürü pişmanım ve çok üzgünüm. Olayın sonrasında davranış bozukluklarımı gidermek ve bu tür rahatsızlıkları çevreme kendime yaşatmak için psikolojik destek almaya başladım. Ne yapmış bu bilmiyorum ama. Bu olayda ortamı tamamen yanlış okudum ve yorumladım. Hareketlerimin sorumluluğu bana aittir. Geçmişe dönüp olanları değiştiremem. Çok üzgünüm. Sadece gelecekte böyle korkunç bir deneyim kimseye yaşatmayacağımın sözünü verebilirim. Beni seven ve sevmeyen herkesten tekrar özür dilerim.
için psikolojik destek almaya başladığını söyledi. Tabi Bir Gün gazetesi T ifşalarını kabul eden
Bunlar genel olarak bence şey gibi ya.
Bu arada patlayan...
Güç zehirlenmesi muhabbeti ya.
Aynen. Bu arada bu şekilde patlayan isimlerden bir tanesinin de bana böyle bir e, yanlama girişimi olmuştu. Sabrettim, sabrettim. Yani ben çok belli benim tavrım orada. Zaten ilk iletişimde herkes kibar davranır. Bekledim, bekledim, bekledim. Şarkıcı. Ee, sonra anladım yani, dedim yok abi. Çünkü ben yazmıyorum yazıyor. Ben yazmıyorum yazıyor. Yani birinin size sinyal yakması gerekiyor o konuşmayı devam ettirmek için. Biri size yazmıyorsa yazmayın arkadaşlar. Bak bu iğrenç bir şey ya. Cevap yok benden. Tak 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 mesaj. Ya, story'me yanıt veriyor. Bir şey yazıyor falan durduk yere. Ulan ya ben zaten seninle öyle bir düşüncem olsa yazarım yani. Değil mi? Yani racondur. Patladığına da çok sevindim. İyi olmuş.
yazar Kaan Sezyum ile yollarını ayırdı. Tam bunlar patlamışken başka bir içerik üreticisi muhafazakar
Ünlü olunca yani her şeyi böyle elde edebiliriz şey nereden geliyor anlamıyorum abi.
Ya yok ya, ellerine gitar alıyorlar. İşte mikrofonun eee, başına geçen herkes bir şey var zannediyor. İşte çok fazla kız.
Cana diyorum ya işte güç zehirlenmesi.
Aynen. Çok fazla kız hayranım var. İşte kime yazsam düşürürüm zaten. Arkadaşlar herkes size hayran değil ya. Yani <laughs> bütün kızlar size ölüp bitmiyor ya da siz hani bulunmaz Hint kumaşı değilsiniz. Bir kendinize gelin artık. Ya bütün müzisyen erkeklerde bu var ya, ya da bütün oyuncu erkekler.
Ama bu kadın için de aynı değil mi?
Kadınlarda ya kadınlarda da aynı ego var ama genel erkeklerde daha fazla var ya.
Bence genel yani ego olan insan hepsine aynı.
Hiçbir kadın oyuncunun gerçekten hiç gördün mü gidip birini rahatsız ettiğini? Ben bunu tavlarım zaten diye.
Yani genel olarak rahatsız rahatsız etmez ama şimdi yani cinsiyetin davranışları gereği ha.
Tamam işte ama şu anda canım şu anda konuşulan konu taciz ya, ben ondan bahsediyorum. Ama dediğin gibi ego zaten bütün e, böyle bir kitlesi olan, oyuncu olan herkeste zaten var. Ya da müzisyen olan herkeste garip bir ego var ki ben aşırı saçma buluyorum. Asla da desteklemiyorum o egoyu.
Ee, ama günün sonunda hiç yani rahatsız eden bir kadın yok.
Bir de şöyle bir şey var bu arada.
Hep erkek.
Taciz edilen erkek taciz edildim demez bu arada. Ben hani arkadaşlarımdan vesaire de birkaç kez şahit oldum, benim durumlar konular oldu.
Yani.
Bir kadın darlıyorsa gelip de e, ben taciz edildim diye <laughs> çoğu kişi anlatmaz ya.
O da mesela algı salaklığından yine bence. Çünkü bir erkek gelip taciz edildim dese yok gay misin de şöyle mi böyle mi söylenir?
Ya tabii canım ya. Ya işte aynen işte hani böyle kültürel baskılar e, maalesef ki her hani toplumumuzun üzerinde olduğu için b- böyle gidiyor. Bunu yapabileceğimiz hani bir şey yok. Keşke değiştirilebilse bazı şeyler ama ya keşke.
Değişmesi lazım işte mesela bak kadın ne kadar erkeği rahatsız edemezse erkek de kadını edemez arkadaşlar. Bu noktada bir anlaşalım yani kadınlar bak ben feminizmi kesinlikle savunuyorum ama hep söylerim yayınlarımda feminizm şey demek değildir. Bunu bu algıya çekenler çok yanlış yapıyor zaten. O yüzden kadın erkek düşmanlığı karşılıklı başlıyor. Ee, cinsiyet düşmanlığı. Eşitlikten kastım hani hukuki eşitlik mesela ya da yaşam eşitliği. Ama ya zaten hani bedensel eşitlik zaten yok ki e, biz ne kadar bağırıp çağırsak da illaki erkeğin erkek garip bir şekilde bir şeylerde daha avantajlı oluyor. Biliyorsunuz zaten güçlü kuvvetli olduğu için ya da bazı işlerde erkeklerin kafası daha çok bastığı için gibi gibi. E, feminizm amacı burada e, şey gibi mesela dün bir haber okudum. E, kadın şey adam bir tane kadını bıçaklıyor, içeri almıyorlar. Kadın ölüyor, ondan sonra içeri alıyor. Ya ölmüş git, gitmiş zaten bitti. Yani ya da rahatsız ediyorsa eğer gereken yapılsın ya. Hani bir insan hep söylerim ülkesinin adaletinden bir şey beklemiyorsa nasıl yaşayabilir ki? Nasıl nefes alabilir yani? Ki Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz.
Camiadaki ifşa gündemini açıklayan bir video yayınladı. O videoyu da buraya bırakıyorum.
Sanat camiasında iki gündür ifşalar gırla. Yapılan istismarlar, tacizlerin hepsi ifşalanıyor. Dalga gittikçe büyüyor. Peki bu kıvılcım ne zaman muhafazakar camiaya sıçrayacak, onu çok merak ediyorum. Evet, bu sanat camiasında alkolle, uyuşturucuyla, eve davet etmelerle, rıza inşasıyla yapılıyor bu istismarlar. Siz ne yapıyorsunuz? Üsküdar'da çay içmeye davet ediyorsunuz. Genç kızlara oturup mutsuz evliliklerinizi, ay çocuk olmasa ayrılırdım dert yanmalarınızla yaptığınız yine taciz, yine istismar. Birazcık imkanı olan da Başakşehir'de ev açıyor. Ondan sonra dinin çoklu evlilik caiz kılıfıyla da kendi pisliklerini meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Edebiyat dergilerinde yazmaya çalışan genç kızların hayalini, umudunu, güvenini sarsıyorsunuz. Bu da taciz, bu da istismar. Ama şunu da çok iyi biliyorsunuz ki muhafazakar camiada bir şeyleri ifşa etmek çok daha zor. Çünkü muhafazakar genç kızlar sadece dışarıda değil içeride de bir savaş veriyorlar. Kendi aileleriyle de, En yakınlarıyla da mücadele etmek zorundalar. Bu hayatta var olmaya çalışıyorlar. Yer edinmeye, okumaya, çalışmaya çalışıyorlar. O yüzden evet İslamcı abiciğim, senin de uykuların kaçsın ne zaman ifşa edileceğim diye.
Tabii ünlü camiadan olmayan ancak sosyal medyada yaşadıklarını anlatan pek çok kadın oldu.
Allah lütfen yola bak. Vallahi çok korktum ya.
Genel bağlamda olaylar bu şekilde.
Abi araba sürerken nasıl konuşabilmiş?
Şimdi ilk olarak ülkemizdeki T olayları hakkında konuşmak gerekirse çok gerçekçi bir tablo ortaya koymak gerekiyor ki bu ülkedeki kadınların hayatlarının herhangi bir döneminde neredeyse tamamının ufak veya büyük, artık nasıl nitelendirirsiniz bilmiyorum, T olayına maruz kaldığına ben eminim. Benim daha öncesinde hayatıma girmiş kız arkadaşım da bana benzer bir şey yaşadığını anlatmıştı. Tabii ki şoka girmiştim. Kızın kullandığı bir takım ilaçlar vardı. Ben de merak edip sormuştum. O da durumu bana açıklamıştı. İnsan gerçekten nasıl yaklaşılmalı bu konuda, ne denmeli hiç bilmiyor. O kadar hassas bir konudan bahsediyoruz ki şu an söylediğim kelimeleri de ekstra dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü bu bir erkek olarak benim kolay empati yapabileceğim bir şey değil. Ben olaya üç farklı perspektiften bakıyorum. İlki şu. Evet, biri hakkında böyle bir iddia varsa kesinlikle ciddiye almalıyız. Kim tarafından gelmiş olursa olsun. Çünkü bir kadın açısından özellikle Türkiye gibi bir ülkede yaşadığı T olayını anonim kalmadan dillendirmek imkansıza yakın bir şey. Çünkü inanılmaz bir çevre baskısı var, aile durumları var. Bazı ailelerde o kadar kirli bir kafa yapısı var ki böyle bir şey açıklandığı zaman kendi kızını suçlu bulacak insanlar var. O yüzden bunların anonim şekilde anlatılması normal. Ama işler anonim olunca, herhangi bir kanıt sunamayınca hukuka da taşınamıyor. Hukuka taşınamayınca bu sefer karşı tarafı da dinlemen gerekiyor. Zaten böyle bir anda karşı tarafın delil üretmesi neredeyse imkansız. Çünkü genelde böyle olaylar public yerlerde değil de ev gibi kapalı ortamlarda gerçekleşiyor. Mesela Kaan Sezyum olayından gidelim. Çünkü aralarında konuşması en rahat o. Kaan Sezyum durumu kabul etmiş. Şöyle diyor. üç yıl kadar önce Moda'da Fil adlı mekana arkadaşlarımla gitmiştim. Kadın anlatıyor bunu. Bu arada ben de Moda'da yaşadım. Yani çevreyi vesaire biliyorum. Barda Kaan Sezyum tek başına oturuyordu. O zamanlar sık rastladığım, merhabalaştığım biriydi. Barda yanına oturdum ve sohbet etmeye başladık. Şimdi tek başına oturan bir erkeksin. Yanına bir kadın geliyor ve beraber sohbet etmeye başlıyorsunuz. Sarhoştum, ilgimi çeken bir konu açıldı. Karikatürle ilgili sanırım diyor. Buraya kadar her şey çok güzel. Bir şeyler anlatıyordu
Epey merakla dinliyordum. Zaten eskiden hayranlıkla takip ettiğim biriydi. Mekanda müziğin sesi çok yüksek. Bu bar, burada anlatamıyorum. Bana gidelim mi dedi. Olur dedim. O onun evine giderken bana anlatacaklarını hem de yaşantısını merak ediyordum. Cinsel olarak ne bir yakınlık ne de bir arzu hissetmediğim gibi bunu ona his- öyle hissettireceğim hiçbir yakınlık göstermedim.
ve epey merakla dinliyordum. Zaten eskiden hayranlıkla takip ettiğim
Eve girdik. Ee, salonda oturdum. Etrafa bakınıyordum. Kedisi vardı. Onu seviyordum. Ne içersin dedi. Fark etmez dedim. Özür dilerim bir dakika. Yani konuşamıyordum çünkü <laughs> kahve. Ee, kedisi vardı, onu seviyordum. Ne içersin fark etmez dedim. Bir bira getirip yanıma oturdu. Çok kısa bir an sonra ben kediyi sevmek için ayağa kalktığımda beni koltuğa aniden itip üzerime atladı.
biriydi. Mekanda Noktadan itibaren artık iş kapalı bir alana geçiyor. O an evine giderken bana anlatacaklarını hem de yaşantısını merak ediyordum. Olarak ne bir yakınlık ne de bir arzu hissetmediğim gibi bunu ona öyle hissettireceğim hiçbir yakınlıkta göstermedim diyor.
Nasıl bir zihniyet oğlum bu ya?
Şimdi bu noktada biraz konuşmak istiyorum çünkü çok önemli. Ben de bir erkek olarak kadınların bazı çizgilerini anlamaya çalışıyorum. Mesela bir kadından hoşlandın diyelim bir bar ortamında, başka bir yerde her yer olabilir. Karşı tarafın bana bir sinyal çakması çok önemli. Bana ilgi gösterdiğini göstermesi çok önemli. Aksi takdirde ben kadına doğrudan yaklaşırsam onu gerçekten rahatsız edebilirmişim gibi hissediyorum. Kadının söylediğine göre flörtöz hiçbir hareket yapmamış. Fakat burada şöyle bir durum var. Birçok erkekte tek başına otururken kadının gelmesi, güzel bir sohbet dönmesi, ardından eve gitme teklifini de kabul etmesini flört olarak adlandırabilir. Bu noktada açık konuşmak lazım. Neyse şu şekilde devam ediyor. Eve girdik, salonda oturdum, etrafa bakınıyordum.
Bu arada çok korkarak söylüyorum. Çok uz- bakın gerçekten korkarak söylüyorum ama manyak hayranı olayım. Ya gidilmemeli arkadaşlar. Şu an çok kötü bir devirde yaşıyoruz. Gidilebilecek hani hiç tanımadığım, sadece e, televizyondan, <clears throat> Instagram'dan bilmem ne bilmem ne gördüğüm bir adamın evine hani gitsem zaten bilmiyorsun ki nasıl bir insan olduğunu. Şimdi bu dediğim yanlış bir yere çekmeyin. Tabii ki bunu yaşamasını gerektirmiyor. Asla ve asla desteklenilebilir bir şey değil. Üstüne atlayıp da böyle bir şey yapılamaz yani. Ama şu devirde kimsenin evine gidilmez yani.
Kedisi vardı, onu seviyordum. Ne içersin dedi, fark etmez dedim.
Yanlış anlamayın da ben iki üç yıl tanıştığım arkadaşlarımın evine bile gitmiyorum erkek erkeğe.
Bir bira
Misal yani.
Ya çünkü bunu öyle düşünüyor.
Hani işin neticesinde güven meselesiyle şey muhabbeti de biraz farklı bir olay yani.
Eskiden
Tamam bilmiyorum da. Şimdi dediğin gibi bir ünlü birinin mesela ne kadar atıyorum hayran olayım böyle bir şey denk gelmiş olsun mesela. Abi gidilmemesi gerekir. Ya
yani dışarıda daha sessiz bir mekana geçilebilirdi bence.
ha misal ya ortam içerisinde bir yerde vakit geçirebilirsin arkadaşlar.
Çünkü
Kimse dışarıdan göründüğü gibi bir insan olmayabilir yani, anladın mı? Ya belki psikomanyaktır amına koyayım yani evine gidince görürsün o insanın iç yüzünü, anladın mı? O sıkıntı yani.
getirip yanıma oturdu. Çok kısa bir an sonra ben kediyi sevmek için ayağa kalktığımda beni koltuğa aniden itip üzerime atladı. Öpmeye yaklaşırken anında ittim. Ne yapıyorsun be hayvan herif gibi şeyler söyledim. Bana e niye geldin o zaman gibi şeyler dedi. Gerçekten niye gelmişim ya, böyle mi yapıyorsun evine gelen herkese deyip apar topar çıktım. Sarhoş olduğu için ayakkabılarını da bağlarken sendelemiş. O da yardım etmeye çalışmış. Onu da eliyle itmiş. Uzun sürede bunu hiç kimseye anlatamamış ve kendini suçlamış. Olay aslında çok bariz.
sen akıllı kadınsın, bunun olacağını bile bile gittim cümlesini duyduğum için o kadar utanmıştım ki kendimi suçladım ve hayır bak suçluluk gerektirecek bir şey değil zaten ama ben çok endişeli bir yerden cevap veriyorum şu an buna. Şu an şu devirde gidilmemeli abi. Aynı ya bu şey olayını hatırlıyor musunuz? Bir olay konuşmuştum. Şu an bak ya o hikaye gerçek mi bilmiyorum ama <clears throat> bir kız var, tanışma sitesinden bir erkekle tanışıyor. Sonra işte <clears throat> erkek kalacak yerim yok diyor. Kıza gelmek durumunda kalıyor. Sonra e, <clears throat> işte Konuşuyorlar, sohbet muhabbet ediyorlar. Yatacaklar artık. Kız odasına giriyor, kapısını kilitliyor. Ee, ondan sonra işte çocuk geliyor, diyor ki şarj aletim yok, verebilir misin? Sonra kız diyor ki içeride var. Çocuk gidiyor işte bu bozuk diyor. Kıza bozuk olmadığını anlayınca polisi arıyor. Bozuk olmadığını bildiği için. Durumu çakınca polisi arıyor. Polisler bir geliyor, her yere muşamba sermiş mesela. Ya bilmiyorum bu hikaye gerçek mi ama şu an şu devirde çok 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 zor. Aynı erkekle bir erkekle aynı evin içerisinde ya. Çok çok zor yani.
Kaan Sezyum masasına oturmasını, eve gitme teklifini kabul etmesini, beraber içmelerini, arada dönen muhabbeti bilmiyorum ama ilgisini çektiğini söylediği için güzel de dönen bir muhabbeti
Kimseye güvenmeyeceksin.
Abi mesela yine çok özür dilerim. Rabbim affetsin. Yani şu bu adam kim bu arada? Ne işle uğraşıyor?
Ya
Ben tanımıyorum.
tanıdık geliyor yüzü ama ben de bilmiyorum. <clears throat>
Yazarlar çete şimdi de.
Abi yani çok gerici mesela oyuncu.
Karikatürist.
Yanlış anlamadım. Moderatörüne yayın yapmadım sana. Oğlum <laughs> bak şimdi. Çok I Q'suz bir şey yazmışsın bu arada. Ben o zaman Ankara'da yaşıyorum. Ee, ve annem var evin içerisinde. Siri o gün klavye almaya gelmişti eve. Ve eve gelen birini arkadaşım misafir ettim. Şimdi bununla o aynı şey mi?
Yani işte çektikleri şeye bak. Bir de Sıla Siri'yi döver lan.
<laughs> Ya Allah aşkına mantıklı şeyler söyleyin ya lütfen ya.
flört olarak algılayıp oradan da bir şeyler yaşayabileceğini düşünmüş fakat kadının aklında böyle bir durum yokmuş. Koltuğa aniden ittirmesi falan zaten büyük felaket. Sonunda olan olmuş. Ben burada şunu görüyorum. Bazı erkekler kadınlara nasıl yaklaşılması gerektiğini bilmiyor. Mesela hikayede koltuğa ittirme kısmına gelene kadar bir problem var mı? Yok, değil mi? Her şey olağan şekilde ilerliyor. Bana kalırsa iki taraflı rıza için böyle bir durumda yapılması gereken şey sözlü olarak bunların açıkça konuşulması. Mesela ben buna T demem. Böyle vakit geçirdiğim bir kadın eve gelmiş ve daha sonrasında ben ufak ufak diyorum ki hani ben senden hoşlandım. Belki bir şeyler yaşayabiliriz. Bunu tabii ki direkt sevgilim mi şeklinde demesine gerek yok. Bir kadına nasıl yaklaşacağını biliyorsan muhabbetin ilerleyişine göre bunu söyleyebilirsin. Eğer negatif bir reaksiyon alırsan ileri gitmezsin. Çünkü yine erkek kafasıyla konuşacağım. Çok da açık konuşuyorum bu videoda.
Ya abi bir de bu salak olmamak lazım ya.
Erkekler bazen şöyle
Şimdi çok affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum. Yani cinsel bir şey yaşamak isteyen insan bakışlarından da belli eder zaten. Yani şu mesela bence şu cinsel bir şey istiyorum anlamında değildir. Atıyorum, örnek veriyorum. İşte mesela böyle dinliyorsun birini ama evet ama gerçekten belki flört ediyordur bu konuşma şekli. Ya da çok resmi bir konuşma ama tatlı bir konuşma da yapıyor olabilir. Ama mesela cinselliğe gidecek yolda o mimikler değişir abi. Yani değişir. Bunu da herkes anlar. Hayatına hiçbir kadın girmemiş erkek bile bunu anlar. İzlediği filmlerden anlar.
Ee, <laughs> izlediği videolardan anlar. Allah aşkına ya. Salağa yatıyordur yani anlamadım diyen de.
de düşünebilir. Kız beni çok istiyor ama utanıyor söylemeye ya da bir hareket etmeye.
Gösteremem tabii ki arkadaşlar. Şimdi kimseye malzeme verecek değilim.
O yüzden ben ilk hareketi yapmalıyım. Evet, gerçekten de biri senden hoşlanmasına rağmen utangaç olduğu için bir şeyler söyleyemeyebilir. Ve o gün belki de yaşanacak nefis bir gece mahvolabilir. O yüzden diyorum bu noktada açık olmak lazım. Negatif bir reaksiyonda geri çekilirsin. Hiç de böyle bir olay yaşanmamış olur. Ama sosyal medyada gördüğüm yorumlardan yola çıkarak söyleyeceğim. T olayını o kadar basite indirgemiş ki insanlar, benim bu söylediğimi bile T olayı gibi adlandırabilirler. Belki bunu dinleyen bir kadın ne demek ki evine davet ettiğin kadına birlikte olmak için ufak ufak şeyler söylemek. Abi o zaman insanlar nasıl flörtleşecek? Karşı tarafın da seni aynı şekilde istediğini başka hangi yöntemle anlayabilirsin?
Mesela.
İşte kadın ilk hamleyi yaparsa falan. Bazı insanlar öyle düşünmüyor. O zaman diyor ki benden hoşlanmadı. O yüzden benimle bunları hiç konuşmadı. O yüzden bunu bir cadı avına çevirip her olayı T diye adlandırırsanız o zaman da gerçek T olayının bir anlamı kalmıyor. Ha, Kaan Sezyum olayı üzerine konuşursak bu bariz bir T. Yani koltuğa ittirmesi falan direkt fiziksel bir temas var. Mesut Süre olayına geri dönersek, çünkü en çok konuşulan da oydu. Orada da on iki tane anonim hesabın yazdıkları var. Şimdi şunu kesinlikle demiyorum. Bu olaylar yüzde yüz yanlıştır. Ama bir taraf da seçemiyorum. Sebebi de şu. Olayın gerçekliğinden
Öncelikle benim için her zaman ama bugün susayan kişi yani benim on küsur yıldır hayatımda olan hem dostum hem de bir ki varmadan iş arkadaşım. Onunla çok ortamda bulundum. En yakınlarından biri olarak çok net söyleyebilirim ki ne bana ne de çevremdeki kadınlara karşı tek bir kelime, bir kere bile sınır aşan rahatsız edici bir davranışını görmedim. Aksine herkese hem maddi hem manevi yardımını eksik etmiyor. Bu arada karalama olabilir, anonim olması biraz şey e, şüpheli ama tabii ki kimlikler belliyse. Gerçi anonim olması da şaşırtıcı değil. Çünkü kadınlar e, yargılanmaktan korktukları için anonim hesap açıyorlar bir noktada.
emin olmadığım için birinin cidden hayatını kaydıracak bir konu hakkında net konuşmak bana benzer bir acımasızlık gibi
Ya artık o kadar kimseye güven kalmadı ki şey bile düşündürüyor. Bazen mesela bazı takıntılı e, kadınlar da var ya. Erkekler var, kadınlar var mesela. İşte çok canını acıttı, beraber olmadığı için bile iftira atan insanlar da var. Çok farklı kullanan insanlar. O yüzden şüpheye düşüyorum ama anonim hesap açıyorsa da dediğim gibi bir noktada baskıdan korktuğu için de açıyor olabilir.
geliyor. Böyle deyince de mağdurla empati yapmıyorsunuz, faille empati yapıyorsunuz gibi yorumlar gelecek biliyorum ama ben şunu savunuyorum, illa bir tarafta olmanıza gerek yok. Şüpheli tarafta kalabilirsiniz ki bu en normali, en doğalıdır. Bilmiyorum çünkü bu ülkede birilerinin hayatını kaydırmak çok basit arkadaşlar. Sahte mesajlarla, sahte ses kayıtlarıyla e niye durduk yere birinin üstüne iftira atsınlar diyebilirsiniz. Arkadaşlar bir kişinin uyuz olması yeterli. Sosyal medya öyle bir yer ki o kadar hızlı yayılır ki o iddialar, inanamazsınız. Ben Mesut Süre'yi tanımam bilmem. Zaten Kaan Sezyum'da, Mesut Süre'de adını burada geçirdiğim geçirmediğim herkes konuya dahil olmuş. İşlerinden oldular. Hayatları artık eskisi gibi gitmeyecek. Ben isterim ki bunlar çok daha açık konuşulsun.
Kadınlar başlarına gelen bütün olayları anlatsın. Ama T olayı dediğimiz şeyi de ele ayağa düşürmemek gerekli. Mesela muhafazakar camiadan bahseden şu kadın diyor ki videosunda, siz de Üsküdar'da çay içmeye davet ediyorsunuz, daha sonrasında mutsuz evliliklerinizden bahsediyorsunuz kadınlara. Bu da T olayıdır diyor. Tamam, bu doğru bir şey değil. Evli bir adamın bir kadınla ayrı bir yerde buluşması, çay içmesi, ne bileyim iş tekliflerinde bulunması sırf ona yakın olmak için, hiçbirisini desteklemiyorum ama buna diyebileceğimiz şey istismar olabilir. Ama T başka bir şey arkadaşlar bence. Ha, bunu niye söylüyorum? Çünkü bir erkek olarak bakın T'cilerle değil, kendi hem cinsinle empati yeteneğim daha yüksek. Çünkü bu ülkede şöyle bir tayfa da var. Ulan bir kadınla aynı asansöre binmeyeyim, bir şey olur yanlış anlar, sıkıntı yaşarım. Şimdi bu nasıl bir korku? İftira korkusu. Ve iftira ile insanların hayatı sönebiliyor mu? Evet, sönebiliyor. Daha önce yaşandı mı? Videolu kayıtları bile var mı? Evet var. Ya ben kendimden biliyorum metroda, otobüste, kalabalık bir yerde seyahat ederken ne kadar kendime dikkat ettiğimi. Aklımın kıyısında öyle bir şey yok ama çok kalabalıksa çok sıkışık oluyor ve ister istemez insanlara temas ediyorsun. Allah'ım diyorum ani bir fren vesaire olmasın da herhangi bir kadına temas etmeyeyim istemeden. Çünkü diyelim ki ettim ve karşı tarafta kötü niyetli bir kadındı. Dedi ki beni burada T ediyorlar. Abi kimse dinlemez seni. Ha diyeceksiniz ki ülkede T suçunu işleyenler çok mu ceza alıyor? İnsanlar peşine mi düşüyor? Hayır. Bence de böyle olmamalı ama ben işin farklı bir perspektifini aktarmaya
Ama şöyle bir şey var. Şimdi zayıf gördüğüne de insanlar çullanabiliyor bazen. Otobüste mesela çok cılız bir çocuk var. Ben kötü niyetli birisiyim ve dedim ki beni taciz ediyor. Hoppa.
Çocuk anlatamaz da derdini öyle bir konuda yani.
Ağzına sıçarlar. Ağzına sıçarlar.
çalışıyorum. Erkek bunun empatisini daha yüksek seviyede kurabilirken kadın da doğal olarak o gelen anonim mesajlarla daha yüksek empati kurabiliyor.
Freni var bugün.
Çünkü kendisi de benzer bir şeyi yaşadı. Oysa ben diyorum ki böyle olmamalı. Çünkü her iki taraf adına da sıfır kanıt olan bir olay için radikal davranamazsın. En azından ben davranamıyorum arkadaşlar. Yani o kadar çok dikkatli konuşmaya çalıştığım bir podcast oldu ki eminim beni anlattığım konulardan yanlış anlayan tayfa da olacak.
Evet. <laughs> Çünkü çok yanlış anlaşılabilecek bir konu.
Ama emin olun T konusunda siz ne kadar hassassanız ben de o kadar hassasım. Benim de kız arkadaşlarım oldu. İleride evleneceğim bir kadın olacak. Benim de bir annem var ve bu katiyen bir erkek olarak benim umursamadığım bir mesele falan değil. En az senin kadar hassas olduğum bir hikaye. Sadece olaya iki farklı açıdan
Sadece evet dediği gibi bak çok böyle cıvıtmadan anlatmak lazım. Tacizse taciz ama otobokada taciz deyip o olayı hani olayı küçültmemek lazım dediği gibi gerçekten.
bakmaya çalışıyorum. Hepsi bu. Yani genel olarak olaylar hakkında daha çok fazla şey söylenebilir. Üzerine saatlerce konuşulabilir ama elimizde hiçbir şey olmadığı için ancak bunları anlatabiliyoruz. Sanırsam diyeceklerim bu kadar.
Allah sonumuza hayır eylesin inşallah.
Amin.
İfşalan, yapan ifşalansın kesinlikle. Piyasada da barınamasın.
İnşallah.
Ee, biri. Dostlar bir